Kahvemi içeyim. Şimdi ben çayımı afiyetle içtikten sonra yani sabahları kalktığımda arkadaşlar önce bir kendime bir kahve yapıyorum. Kahvemi içiyorum. Sonra bir kahvaltı falan derken zaman böyle geçiyor evde. Bugün canım mercimek çorbası çekti. Bugün kendime bir mercimek çorbası yapacağım. Çoğu zaman dışarıda yiyorum ama bazen her zaman dışarıda yemek de olmuyor arkadaşlar. Yani bıkıyorsunuz ister istemez. İnsanın canı farklı şeyler istiyor. Örneğin mercimek çorbası, kuru fasulye gibi. Haşlamayı ki çok severim. Ben genellikle sevdiğim yemekleri evimde yapabiliyorum. Yani mutfakta çok iyiyimdir. O yüzden bugün kahvaltımı bitirdim. Sabah kalktım, kahvaltı bitti. Şimdi şöyle güzel bir kahvemi içeyim. Kahveden sonra da kendime bir mercimek çorbası yapacağım. Ondan sonra dışarı çıkıp biraz gezeceğim. Şimdi size mercimek çorbamı göstereceğim. Yaptıktan sonra tabii. Burası da mutfağım arkadaşlar. Mercimek çorbamı bitirdim. Şöyle bir göstereyim sizlere, bakın. Yani her benim diyen aşçıyla yemek konusunda yarışa giderim arkadaşlar. Mutfağım. Burası banyo, tuvalet, dolabım. Şöyle göstereyim. Burası da yatağım. Tabii ki burada olmazsa olmaz sazım var. Şöyle dışarıyı göstereyim. Buradan da arkadaşlar bakın size şöyle göstereyim. Şurası büyük tapınağın olduğu yer. Şurası da Walking Street'in sonundaki o 10 yıldır bekleyen bina. İşte şu arka taraflarda, şurada parmağımla göstereyim. Orası da Walking Street. Burası da Soi 6 dedikleri 3. cadde. Bakın buradan Tukom gözüküyor. Size şöyle göstereyim. Tukom yakınlaştırıyorum. İşte şurası arkadaşlar Tukom. Yani şöyle söyleyeyim, benim kaldığım bina yani merkeze yürüme mesafesinde arkadaşlar. Zaten çoğu zaman da yürüyorum. Evet, sazımız var diye gösterdik. Yani küçük bir geçit yapmadan da olmaz herhalde, değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığım yeri göstereceğim size az ve öz. Evet, Novana Residence. Burada su makinamız var. Evet, içeri giriyoruz. Burada bir lobimiz var. Burada yiyecek ve içecek dolabımız. Burası havuzumuz arkadaşlar. Burada güneşlenmek için sandalyelerimiz var. Gördüğünüz gibi büyük bir havuz. Bakıcılarımız. Buranın teknisyenleri. Burada jacuzzi dediğimiz olay var. Su fışkırıyor. Açılmamış. Şurası spor salonumuz arkadaşlar. Fitness salonu dediğimiz yer. Şimdi size göstereceğim. Burası bahçemiz. Sigara içenler, işte çay kahve içenler, yemek yiyenler. Burada böyle bir yerimiz var. Ve şimdi içeri giriyoruz. Burası spor salonu. Spor yapmak isteyen arkadaşlar gelip burada rahat rahat sporunu yapıyorlar. Burada iki yerde saunamız var. Bir erkekler için, bir bayanlar için sauna bölümü. Ve burada iki bu tarafta, iki de bu tarafta olmak üzere dört tane de çamaşır yıkama makinemiz var. Bayanların saunası. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel, şık bir yer. Merkeze çok yakın, o kadar uzak değil, yürüme mesafesinde. Havuza girmeden duş aldığımız yer. Evet. Ve şu an benim kaldığım yer burası arkadaşlar. Yalnız benim oda hemen bu arka tarafta ana yola bakıyor. Sabah göstermiştim. Evet. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım. Kahvemi içtim. Mercimek çorbamı da hazırladım. Şimdi bisikletimle şöyle güzel bir Pattaya turuna çıkacağım. Hem biraz işlerim var, hem o işlerimi bitireceğim. Hem azıcık bir alışveriş yapacağım. Ondan sonra da eve geri döneceğim. Evet, şimdi bisikletimle yola devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben bisikletimle böyle bir işlerimi bitireyim. Hem bir Pattaya turu yapayım. Şimdi çekim yapıyorum diye <laughs> bir yerlere girmeden önce ben en iyisi kamerayı kapatayım. Ben devam ediyorum. Hadi görüşürüz.
Bazen sabahları böyle plaja geliyorum. Bazen yürüyüş yapıyorum, bazen koşuyorum. Zaten sabahları erkenden kalkan çok oluyor burada. Spor yapan arkadaşlar. Yani şu suyun sesiyle yürümesi veya koşması güzel oluyor. Hem temiz hava. İşte günlük rutin de alışveriş falan derken arkadaşlar böyle geziyoruz. Farklı yerlere gidiyoruz. Mağazalar derken. Bazen oluyor, şöyle göstereyim. Şezlonglarda oturup Hindistan cevizi suyu falan içtiğimiz oluyor. Çay kahve içtiğimiz anlar oluyor. Yani her gün aynı rutin değil arkadaşlar. Günlük, gününe göre, işimize göre biliyorsunuz şimdi burada yaşadığınız için ya, tatile gelmiş gibi olmuyor. Belli bir düzeniniz oluyor. Belki zaman geçiremeyen arkadaşlar vardır ama ben öyle bir sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar. Burada zaman iyi geçiyor. Yani en azından kendimi meşgul edecek çok aktiviteler var. Bazen Fransız, İngiliz veya Taylandlı arkadaşlarla maç yapmaya gidiyoruz haftada bir iki defa. Bazen biliyorsunuz ben haftada zaman buldukça bir defa, iki veya bazen üç defa Tayland boksu yaptığım için gidip orada antrenmanlarımız oluyor. Kendi aramızda maçlar yaptığımız zamanlar oluyor. Yani zaman iyi. Yani değerlendiriyorum en azından. Bir de bu sahil akşamları tıklım tıklım dolu oluyor arkadaşlar. Masasını sandalyesini alan veya yere bir hasır seren veya direkt kumun üzerine oturan, yani gece geç saatlere kadar burada oturuyorlar. Benim de küçük kamp masa ve sandalyem var. Getiriyorum burada çoğu zaman. Geceleri sahilde gece 1-2'ye kadar, bazen 3 oluyor. Bazen arkadaşlar geliyor, devamlı beraber oturuyoruz derken yani işte günlük rutinler. Çoğu arkadaşlar devamlı yazıyor. Abi ben Pattaya yaşamaya geleceğim. Yapabilir miyim? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani yapılmayacak diye bir şey yok. Her şey olur. İstedikten sonra. Yalnız burada kalmanın en büyük problemi dediğim gibi arkadaşlar vize. Çünkü burada süresiz vize olayı yok. Burada her ay vize almak zorundasınız. Eğer 50 yaşın üzerindeyseniz, belli bir paranız falan varsa veya para karşılığında senelik vize alıyorsunuz. Yani burada ne yaparsanız yapın arkadaşlar vizeye takılıyorsunuz. Evet, sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Kahvemizi içtik. Mercimek çorbamızı yaptık, alışverişimizi yaptık. Şimdi şöyle bir sabah yürüyüş yapayım. Biraz sonra eve gideceğim. Akşam da çıkıp Şöyle biraz dolaşacağım. Her zaman farklı farklı yerler arkadaşlar. Devamlı aynı yere gitmiyorum. Böyle bazen arkadaşlarla bir yere gidip oturup bir şeyler içiyoruz. Çaydır, kahvedir. Haftada bir veya iki defa böyle eğlence yerlerine gidip arkadaşlarla bazen eğleniyoruz derken yani burada zaman su gibi akıyor, onu söyleyeyim yani. Ha, bazı alışkın olmayan arkadaşlar var. Zaman geçiremiyorum, sıkılıyorum diyor ama ben de öyle bir problem yok şimdilik. Vallahi benim için zaman su gibi geçiyor. Yani öyle değil. Tatile gelmekle burada yaşamanın arasında çok fark var arkadaşlar. Çünkü tatile geldiğiniz zaman günlük eğlenceye gidiyorsunuz, eğleniyorsunuz. Çünkü belli bir süre için geliyorsunuz. Ama benim gibi burada devamlı yaşadığınız zaman olay daha farklı oluyor. Yani siz memlekette nasıl ki bir günlük yaşantınız varsa, benim de burada öyle bir günlük yaşantım var. Ev alışverişi oluyor, ev temizliği mesela, mağazalara gidip alışveriş yapman oluyor, yiyecek içecek alman oluyor, sebzedir, meyvedir derken yani normal nasıl ki Türkiye'de bir yaşam varsa elektrik faturası, su faturası aynı dert hepsi burada da var. Yani tatile gelmiş gibi olmuyor, onu söyleyeyim. Bak abi sabah erkenden almış yengeyi yanına, yatmış sahile. Güneşin tadını çıkarıyor. Bunlar Rus turistler arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna'da savaş olduğu için burada felaket Rus ve Ukraynalılar var. Bilhassa Ruslar çok. Evet, işte günlük rutinimiz böyle arkadaşlar. Ben şimdi biraz yürüdükten sonra eve gidiyorum. Akşam da dışarıya çıkacağım. Arabayı genellikle Pattaya dışarısına çıkacak olursam, yani böyle uzak yerlere olursa arabayı kullanıyorum. Ben genellikle sabahları bisiklet kullanmayı daha fazla seviyorum. Hem spor yapmış oluyoruz, hem bisiklet daha iyi olur. Çünkü şehir içerisinde araba kullanmak pek de şey değil ama tabii uzaklara gittiği zaman araba şart oluyor biliyorsunuz. Ben de motosiklet kullanmasını sevmediğim için mecburen ya araba ya da Bisiklet, motosiklet tehlikeli arkadaşlar. Çünkü burada şöyle söyleyeyim. Yani trafik kuralı diye bir şey yok. Yani kural yok. Aynı bizim Türkiye gibi. Herkes kendi kafasına göre bir kural yapıyor. Araba sallandı. Yani herkes kendi kafasına göre bir kural. Yani böyle trafik kuralı, trafik işareti diye bir şey yok. Aynı bizim memleket. O yüzden pek motosiklet kullanmasını sevmiyorum. Çünkü günde Pattaya'da hiç olmasa en az 100-150 tane kaza olur arkadaşlar. Yani motosiklet kazaları. Öyle söyleyeyim. Onun için genellikle uzak yerlerde araba, şehir içerisinde bisiklet kullanıyorum. Zaten yürüme mesafesindeki olan yerlere de genellikle yürüyerek gidiyorum. Çünkü biliyorsunuz sporu ben sevdiğim için bir de yürüyüş yapıyorum genellikle. İşte böyle. Vallahi Pattaya'da günlerim işte böyle geçiyor diyeyim. Yollar biraz çukurlu arkadaşlar. İnişli gittiğim yerler. Evet arkadaşlar, genellikle gündüzleri geziyorum. Akşamları da yemekten sonra buraya geliyorum. Benim kahve yerim. Pardon, çay yerim. Akşam gördüğünüz gibi su kahve. Su kafe diye geçiyor ama ben yağlı akşamları çay içmek için buraya geliyorum. Evet, ben şimdi çayımı içeceğim. Evet arkadaşlar, çayım geldi, size şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi ben çayımı afiyetle içtikten sonra diğer gezdiğim yerleri sizlere göstereceğim. Bunlar da çay servisini yapan güzel kızlarımız. Evet arkadaşlar, Soi Buakao'da, Tritown'da çayımı içtim. Şimdi Walking Street'e doğru gidiyorum. Böyle. Soi Buakao'dan oradan Beach Road'a geçtim ve Beach Road'dan da yürüyerek şu an Walking Street'e geldim. Şöyle göstereyim. Burası meşhur Walking Street caddemiz. Evet, şimdi caddeye giriş yapıyorum. Herkesin hatıra resmi çektirdiği yer ilk giriş. Erken olmasına rağmen bakın. Yani 9'da, şu an 9 akşam 11-12'leri düşünün arkadaşlar. Yani full. Her zaman öyle. Yani 7 gün 24 saat.
Uykumu tutmadı. Gece 1'de 2'de 3'te kalkın gelin arkadaşlar. Burası böyle. Zaten hayat burada gece 11-12'den sonra başlıyor sabahlara kadar. Sıkılmazsınız. Yani burada sıkılmaya zamanınız yok daha doğrusu. Uyku bile tutmasa kalkın gelin. Öyle söyleyeyim yani. Ünlü Walking Street Caddesi. Sihirbazlarımızın olduğu yer. Adam numarasını yaptı. Bahşiş bekliyor. Burada meşhur Frog Bar yenilendi. Şöyle göstereyim. Yani gezdiğim yerlerden en fazlası da burası Walking Street. Çünkü daha canlı oluyor diğer yerlere nazaran. Gerçi Soi Buakhao da buradan aşağı değil. 6. sokak var. Oralar da güzel ama yani Walking Street başka diyelim. Evet, tabii ki olmazsa olmaz Türklerin bir numaralı mekanı I bar İnsomnia. Her zamanki gibi. Türklerin bir numaralı mekanı. Burası devamlı geçtiğim yer. Gece veya gündüz sokak yemeklerini ve meyvelerin bulunduğu yer genellikle. Hem sabah hem akşam hem gece devamlı açık arkadaşlar burası. Aç kaldığınızda zaten hemen tapınak var Walking Street'e yakın, Wat Chai dediğimiz yer. Gördüğünüz gibi sokak yemekleri ve güzel güzel meyveler var. Türlü türlü ne istiyorsanız o var yani, onu söyleyeyim. Tabi Tayland yemeklerini severseniz bazı arkadaşlar biraz zorlanıyor ama yani sonuçta yiyecek hepsi de.
Benim devamlı geçtiğim yol. Çünkü direkt benim eve giden yol burası. Buradakiler mağazaların bir özelliği de arkadaşlar. Gündüzleri normal açık mağazalar oluyor. İşte eczaneler, dişçiler, berberler falan. Akşama doğru onlar kapandıktan sonra da böyle mağazaların önlerini şöyle göstereyim. Gece böyle elbise veya kıyafet satanlara kiralıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, bu dükkanlar hem gündüz para kazanıyor hem de gece sabahlara kadar açık buralar böyle. Evet, bugünlük yeter herhalde. Şimdi eve gidiyorum. Evet arkadaşlar, benim bitişi sazla yapayım. Yalnız şöyle bitirmeden önce bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Gerek YouTube'dan olsun, gerek Facebook'tan, gerek Instagram'dan çoğu arkadaşlar yazıyorlar. Yani gerek tatil konusunda, gerekse Tayland'da yaşama konusunda. Arkadaşlar ben kendi bilebildiğim kadarıyla ancak anlatabiliyorum. Bazı arkadaşlar Tayland'da yaşayabilir miyim falan gibisinden sorular soruyor. Daha önce de söyledim de. Bazı arkadaşlara olayı anlattığım zaman sen benim Tayland'da yaşamamı istemiyor musun diyor. Arkadaş ya, şimdi bir abi aradı. Türkiye'den diyor 4200 lira mı 4300 lira mı dedi, yanılmıyorsam dedi, bir aylık alıyorum dedi. Gelsem dedi onunla Tayland'da yaşayabilir miyim? Abiye dedim ki abi bak o sadece senin kira, elektrik, su parana yetmez. Adam diyor sen benim diyor Tayland'a gelip yaşamamı istemiyorsun diye. Hadi ne diyeceksin arkadaşlar? O yüzden bazı şeylere cevap vermiyorum yani, kusura bakmayın. Çoğu zaman da zamanım olmuyor zaten. Yani arkadaşlar Tayland şöyle söyleyeyim. Tabii ki yaşamak için güzel yer ama para lazım arkadaşlar. Parasız bir şey olmuyor. Ben her zaman diyorum bilhassa Pattaya'da yaşamak için eğer ayda yani 1000 dolar gibi bir geliriniz olmazsa çok zorlanırsınız. Yani onu rahatlıkla söyleyeyim arkadaşlar. Yani öyle şey değil. Çünkü burası Pattaya. 24 saat açık. İster istemez dışarı çıkıyorsunuz. Yani öyle kolay değil. Çünkü şöyle söyleyeyim. Kendi evinizi tutup da çıktığınız zaman giderleriniz çok oluyor. Yani bu tatile gelmeye benzemiyor arkadaşlar. O yüzden ben her zaman diyorum, daha önce de söylemiştim ya. Şimdi bir daha söyleyeyim. Eğer gerçekten Tayland'da yaşamak istiyorsanız abi atlayın gelin, bir ay iki ay kalın. Hangi şartlarda yaşamak istiyorsanız bir ay öyle davranın. Yani harcamalarınızı falan. Zaten siz önünüzü görürsünüz ne kadar harcayacağınızı. Evet arkadaşlar, hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarınız varsa kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip eşinize dostuna tavsiye edin. Ve bilhassa arkadaşlar eşinizi, dostunuzu, ailenizi, arkadaşlarınızı kanalıma abone yaparsanız çok sevinirim diyorum. İnşallah farklı güzel programlarda da görüşürüz. Ne diyelim?